Arkadaşlar başlangıç noktasından başlıyoruz. Orta şeridimize çıkıyoruz. Kanarya sürücü kursu başlangıç noktasında. Köprünün üstünden dönüyoruz. Burada sol sinyalimizi verip direkt orta şeride giriyoruz. Arkadaşlar önemli olan köprünün üstünden döndükten sonra geldiğiniz bu nokta. Bu ilk döner ada.
Bu ilk döner adaya geldiğiniz zaman burada bir tabelamız var. Bu tabelada Atakent 1, Atakent 2 diye yazıyor. O yüzden birinci yol burası, ikinci yol burası. Direkt karşı taraf. Birinci yoldan gideceğiz şimdi. Sağımızda yokuş kalkış var. Sağa sinyali verip yokuş kalkışımıza geliyoruz. Burası yokuş kalkış. Gördüğünüz gibi. Yokuş kalkışımızı yaptıktan sonra direkt orta şeride girip devam ediyoruz. Önümüze yine ışıklar gelecek. Evet. Işıklardan devam ediyoruz. Yine önümüze bir ışıklar geldi. Yokuş kalkışımızı tamamladıktan sonra yukarıdaki bu önümde gördüğünüz adadan sol sinyal vererek tam tur dönüş yapıyoruz. Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz. Bu mavi tabelayı gördüğümüz zaman sağ sinyal, orta şeridimize tekrar geri dönüyoruz.
Geldiğimiz yolda tekrar geri dönüyoruz. Evet. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Ve şimdi ikinci yola giriyoruz. Tabelada görüyorsunuz Atakent 2 yazıyor. İkinci yola giriyoruz. Burada da sağda görmüş olduğunuz önce paralel park. Evet, burası paralel park. Ve daha sonra onu geçtikten sonra, oradan çıktıktan sonra daha doğrusu ani frenimiz var sağ tarafta. Bir ve iki tane ani fren alanımız var. Sınavda biri doluysa diğerini yapacaksınız. Sol sinyalimizi veriyoruz ani frenden çıktıktan sonra. Döner adadan sinyalimizi veriyoruz. Dönüşlerde debriyajınıza basın, basılı kalsın. Etrafınızı kontrol ettikten sonra kimse yoksa bağlantı yolunuz direkt orta şerit olsun. Orta şeritten çıkmayın.
Kısa dönüşten döndükten sonra önümüze ışıkların orada geri geri parkuru var. Hemen sağımızda gördüğünüz. Geri geri parkurundan bir çarpıdan bir çarpıya kadar 25 metre geldiğiniz zaman olayı bitirmiş oluyorsunuz. İki sarı çizgiye değmeden. Debriyajınızla kısık ayarda. Arabayı fazla hareketlendirmeden. Ondan sonra oradan çıktıktan sonra sağ tarafımızda L park alanı var. L park alanına da girdikten sonra çıkıp sağ şeritten kasise kadar geliyorsunuz. Kasisten sonra sol sinyal, orta şerit ve başlangıç noktasına gidiyorsunuz. Kanarya sürücü kursu başlangıç noktası. Işıkları geçince sağ tarafta. Halk Ekmek Kulübesi'nin hemen karşısında. Orta şeritten geldik, sinyalimizi verdik ve başlangıç yerine park ediyoruz. Teşekkürler.